Selam dostlar. Beklenen habere hepiniz hoş geldiniz. Altın bugüne yükseliş ile başladı. Altının artık nasıl bir seyir gösterdiğini tahmin bile edemiyoruz. Altına mı yatırım yapsak, Bitcoin'e mi, dolara mı, yoksa eve mi, arabaya mı şaşırıp kaldık. Yatırım yapmasak Türk lirasının değeri gittikçe düşüyor. Altın alsak sabırsızız. Dolar alsak bir iniyor bir çıkıyor. Bitcoin alsak güvenilir olup olmadığı şüpheli. Aklımız çok karışık. Daha önceden de bahsettiğimiz gibi bizim amacımız sizlere yatırım tavsiyesi vermek değil, günlük altın fiyatlarını en doğru ve en hızlı şekilde sizlere sunmaktır. Yatırım yapmak isteyen herkesin kafası çok karışık. Herkes farklı düşüncede. Aynı düşünceye sahip insanlar bile kendi fikirleri hakkında şüpheye de kalıyorlar. Ama dönüp dolaşıp altın fiyatlarına bakıyorlar. Şimdi gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım. Gram altın 1968 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 1968 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Çeyrek altın 3334 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 3403 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Yarım altın 6666 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 6797 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Tam altın 13.291 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 13.552 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Cumhuriyet altını 13.569 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 13.774 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Ata altın 13.679 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 13.925 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. 14 ayar bilezik 1476 TL'den satış işlemi görürken 18 ayar bilezik 1495 TL'den, 22 ayar bilezik ise 1983 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Ons ise 2034 dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımıza bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizleri takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.